Merhaba canlar, Fizik Pratik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut Hoca. Evet arkadaşlar, kolay, orta, zor seri basınç sorularıyla devam ediyoruz. Sorularımıza geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve bu güzel kanalı arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. Sevgili dostum, eğer sen hazırsan ben de hazırım. Hadi gel sorularımıza başlayalım. İlk olarak kolay sorumla başlıyorum. Şekildeki ağırlıksız ve serbest pistonlu su cenderesinde bulunan A ve B noktalarının basınçları oranı PA bölü PB nedir? Arkadaşım hatırlayacaksın, sıvılarda eğer noktalar aynı hizadaysa basınçlar birbirlerine eşitti. Sorumuza baktığımız zaman A ve B noktaları aynı hizada. Dolayısıyla PA bölü PB eşittir 1 diyeceksin sevgili dostum. Bu kadarcık sorumuzdu. Evet, orta seviye soruma geçiyorum. Şekildeki sürtünmesiz ve ağırlıksız pistonlarla oluşan su cenderesinde A ve B noktalarındaki basınçlar eşit olduğuna göre sıvı basıncı kaç G bölü S'tir demiş. Sevgili arkadaşım, PA için dikkat edersen PA'nın PB'ye eşit olduğunu söylüyorduk. Çünkü aynı hizadaydı. PA'da ne var? G ağırlığımız var ve S tabanımız var. PB'de ne var arkadaşlar? 2G bölü 3S var. Bir de üzerine HDG kadar sıvı var. Zaten bize bu sıvının basıncını soruyor G bölü S cinsinden. 2G bölü 3S arkadaşım ne yapacağız? Karşı tarafa atacağız. G bölü S'ten 2G bölü 3S'i çıkardığımızda HDG'yi bulmuş oluruz. Buradan arkadaşlar HDG'miz ne çıkar? HDG eşittir. Paydaları eşitlersek G bölü 3S çıkacaktır sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostum, sıra geldi zor soruma. Ağırlığı önemsiz pistonlardan oluşan su cenderesinde X ve Y cisimleri dengededir. Bu cenderedeki cisimlerin ağırlıkları oranı Gx bölü Gy nedir demiş. Yine arkadaşlar pistonlara baktığımız zaman pistonların hizaları aynı. Dolayısıyla pistonların hizası aynı olduğu için ne olacaktır? Basınçlar birbirine eşit olacaktır. Bakın burada X'in hemen altındaki nokta ile Y'nin hemen altındaki nokta ne olacak arkadaşım? Eşit basınçta olacak. Ben bunlara AB diyeyim yine. Yine PA'yı PB'ye eşitlemek durumundayım. X'in yani GX'in 3S'e oranı arkadaşlar. Kaç tane Y var? 3 tane GY var. Bunun 6S'e oranla eşitmiş. Arkadaşlar sadeleştirmelerimi yaptığım zaman GX bölü G'ye 3 bölü 2 çıkacaktır sevgili dostum. Evet arkadaşlar, bir kolay orta zor serimizi daha bitirmiş olduk. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.